Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer.
Ben Cem.
Bir cezalı videoyla daha karşınızdayız arkadaşlar. FIFA 16 oynayacağız bugün. İki maç yapacağız. Bir kadınlar, bir erkekler olmak üzere. Ve cezamız da çok çok ekşi şeker olacak.
Bu seferki geçenkinden daha da ekşi yani.
Daha da ekşi.
Bunu kullanma fırsatına eriştim ben.
<laughs> Şimdi göreceğiz. Yenilen bir tane ekşi şeker yiyecek. Başlayalım istersen.
Başlayalım. Ben Almanya oldum galiba.
Ben de Amerika oldum. Daha önceden yapmıştık biz seninle.
Evet, bir süredir sen beni yeniyorsun. Yani bu oyunda ciddi anlamda bir problemim var benim seninle.
Bakalım. Hiç belli olmaz.
Bir iki taktiksel değişiklik yaptım. Bakalım artık.
Oo.
Oo.
Yalnız bayağı taban maban kaldırıyorlar ha. Çekinmeden. <laughs> Aynen.
Bayan deyip geçmemek lazım.
Sertler bayağı. Ayağa futbol, ayağa top. Güzel. Hemen hemen. Tek pas, tek pas. Güzel. Tek pas tam. Çalıştığımız gibi. Tek olmadı. Bir saniye bekledin. 9 metre gitti.
Müthiş yere pas. Ah, inmedi.
Yalnız küçük bir fark var ya. Büyük, o kadar büyük değil fark erkeklerle. Onu çok rahat söyleyebilirim.
Evet. Evet. Ya kadınlar da en az erkekler kadar destekli oynuyorlar yani.
Alex Morgan'dı değil mi o? Onu seçeceğim ben sahada. Onunla oynayacağım. Bütün toplar Alex'e. Kaç numara acaba Alex? 10 numara mıdır?
Aa, indirdi.
Hayır hayır hayır.
Ah, faul, penaltı, penaltı.
Hoca, hakem.
Bayağı penaltı ya.
Ne penaltısı ya?
Hakem de bayanmış.
Bayan. Kadın. Vay, arkada dövmesi var. Dövmesine ayrıntısına kadar yapmışlar.
Evet, burada kulak altı, baksana kafa atmışsın suratımıza abi.
Kulağının arkasında. Ya ne kafası çarptım ya.
Ayıptır ya.
İyi, hiç değilse penaltı.
Ben penaltı atamıyorum arkadaşlar.
<laughs>
Çok şükür ki yani. Zaten kırmızıya denk geldi baksana.
Aa.
Ben onu unutmuştum bile tamamen.
<laughs> Oraya da bakmak lazım. Sen tamamen yönlere odaklandın değil mi?
Evet. Çünkü yön veremiyorum arkadaşlar.
<laughs>
Biraz antrenman yaptım penaltı üzerine de. Yön veremiyorum yani. <laughs> Bayağı gidiyor kalecinin üzerine.
Yalnız penaltı çekmek çok heyecanlıdır ya. Ben lise takımındayken bir kere hatırlarım.
Au, au.
Babaeski Anadolu Lisesi ile oynuyorduk.
Oo.
Oo! Vur be! Vurdu ve gol oldu. Benim klasik sevinme. Şunu değiştirmem lazım ya. Vurdu ve gol oldu nedir? Böyle bir sevinme mi olur? Vurur yüze ifadesi gol oldu bir tanesi. <laughs> Öyle miydi o? <laughs> Yeni sevinçler bulmam lazım.
Böyle yani fizik kurallarına aykırı bir goldü yani.
Vallahi güzeldi, güzel. Evet.
Yine
Charlie Lloyd.
Charlie Lloyd.
Niye?
Carly olabilir. Carly olabilir.
Yani Charlie biraz garip oldu. <laughs> Maymuna çevirmeyelim kızı şimdi. <laughs>
Charlie ama sadece o maymunun ismi değil abi ya.
O değildi ama öyle çok güzel değil miydi o diziydi değil mi o?
Yani. <laughs> Evet, Charlie.
Türkçe miydi o dizi? Yoksa çevirme miydi?
Yok yok, Türkçe'ydi bir.
Türkçeydi değil mi?
Evet.
Bravo ya.
Dizide maymun oynatmak <laughs> bayağı güzel bir şey. Bu karakterler iyi de <laughs> oyunculara taş çıkarır bir şekilde derler ya.
Bayağı da iyi oynuyor <laughs> hatta yani. İlker Aksum'un falan da olduğu bir diziydi o, yanlış hatırlamıyorsam.
Ben hiç bilmem de <laughs> Charlie kalmış aklımda.
Oo, çok fena kesti orada.
Vallahi şekil yapıp attı, fotoğraf çekilir gibi. Poz verir gibi attı kendini yere benim kaleci. Nereye nereye nereye?
Ayda.
Evet, gol yollarında etkili mi? Hakem. Az öncekine faul verdin.
Oo hocam neler oldu orada, bizi mahvettiler ya.
Aa, hakem taraflı. Hakem Avrupalı çıktı. Vay bak çizdi oraları ne güzel. Şekil de çizdi ha. Birkaç göz çizse gol olacak. Hadi.
Aa, aa niye yerden attı?
Pas verdin değil mi?
Yuvarlığa bastım ben.
Yok, yere odaklarsan. Alex Morgan. Hadi be. Dedim dışarıdan atar o pası ama attı bende. Vay, vurur gibi yapmalar, vurmamalar.
Şekiller. Ya devam bırak hocam ya.
Hakem her şeye faul hakem. Saçımı çekti. <laughs> Catfight. Aa, aa, aa. Vur lan.
Oo, ikinci penaltı.
Ya hakem nereye çalıyorsun? Bu hakem kaç para verdin ya?
Abi adamı eziyorsun ya. Bir saniye bak, ezdin kadıncağızı ya.
Ya. <laughs>
Üstünden geçtin ya.
Ya yürü git ya. Hakem var ya taraflı. Almanya satın almış maçı. Masa başında bitirmişler işi.
Allah Allah. Bu sefer de yön veriyorum ama.
Ya senin bence sol üst tarafta bir tanıdığın var. <laughs> Topu bile onu atıyorsun. <laughs>
Abi çok beceriksizim ben bu penaltılar konusunda.
Penaltılar zor ama. Alışmak lazım. Önce mi basmak lazım sonra mı? Ben de bilmiyorum.
Tam onu çözemedim ben de.
Ben de zaten otomatik vuruyorum vurunca.
Hani şut tuşuna az basıyorum ama yöne çok basınca da gidiyor.
Yani hakem bak topa girmiyorum sen faul çalarsın diye. Artık uzaktan alacağım topları.
Ah.
Hop. Ha. <laughs> Bir tek şeyleri, refleksleri biraz yavaş. Onu söyleyebilirim. Ben şimdi kadın futbolu, erkek futbolu arasındaki farkları görmeye çalışıyorum.
Ne yaptın ablacım ya?
Lloyd.
Wow, hakem çalmayacaksan da alacağım bak topa. Şu topu alayım bir organize atak olayım ya.
Aa, vur lan öyle. Ay ablacım ne yapıyorsunuz ya?
<laughs> Mahalle futbolu gibi oldu yalnız ha.
Güzel indirdik ama tamamlayamadı orada.
<laughs> İsmini de bilmiyorsun değil mi kimsenin?
Evet.
Ayşe Fatma diyelim ya. Evet, Ayşe Fatma Hayriye'ye atıyor. Hayriye sol tarafta Neriman'ı gördü. Neriman!
Aa.
Ne oldu? Neriman!
Maç bitti.
Ya Neriman atağa çıkıyordu ya. Olmadı.
<laughs> Evet, güzel zamanlamayla hoca.
<laughs> Neriman.
Teşekkür ediyoruz buradan kendisine. 2 tane şutum var, biri gol olmuş. 5 tane şutum var, biri kaleyi bulmamış.
Hadi.
Sakat mı vardı?
Yok ya, ben yanlışlıkla bastım ya.
Ha tamam.
Klasik PES alışkanlıkları. Hadi bakalım.
Evet,
And the ball
<laughs>
ikinci yarıya Almanlar başladı.
is on the roll again, and the second half is underway.
Almanlar üstün oynuyorlar. Fakat
Panzerler diyeceksin. Neriman gidiyor, Neriman. Saçları yeni kestirdi Neriman. Kuaförden maça direkt geldi. Ya ben de böyle konuşmayayım, ayıp ediyorum ha. <laughs> Sanki oynayamayacaklarmış gibi. Hepsi benden iyi oynar bunların gerçekten.
<laughs> tabii oğlum, hepsi lisanslı topçu ya bunların.
<laughs> Vallahi
Between these two.
gömerler beni, gömerler sahaya.
Morgan Bryan.
Ne nefes vardır bunlarda. Ya zaten futbolda önemli olan şey
Heath. Tremendous understanding from these players.
Offside.
değil hakem. Hakem
This could be a
Offside.
offside değil.
chance. Made a run
Oo.
Çok açık yani. Son adamı göz göre göre kaçtım orada.
and the ball didn't come because she's offside here.
Saçlar çok şekil yalnız.
Saçım şekil. Önümden çekil.
Aynen. Adana merkez kopuyor herkes. Hadi gol sevincimiz bu arkadaşlar. Hop.
Oo zehir.
Hop. Hop.
Oo.
Nice move to get away from the defender.
Neler yapıyorsun sen ya?
Well back!
Ah plase. Plase.
Vurdurmadılar.
Plase ayağının içiyle. Ayağının içiyle. Olmadı Neriman.
Ah, aa, nereye attınız ya?
Wasteful pass, unforced error really.
Evet.
Carly Lloyd.
Ah. Tık tık tek pas tek pas.
Ya bu pas desteğinden biraz rahatsızım ben bu FIFA'daki.
Morgan Bryan.
Fazla destekli oluyor yani pasları. İstediğim yere atmıyor benim o yüzden.
Keeping the move going. Morgan Bryan.
Güzel değil. Güzel değil. Düşünce güzel değil. Ver aradan. Güzel. Tek pas. Temiz. Temiz.
It's a real
Hakem. Hakem arkadan itti hakem.
Verdi verdi. Verdi verdi, tamam.
within their range now that the free kick has been given.
Yalnız hakem bu tarafa çalışıyor ya.
Ya hiç alakası yok ya.
<laughs> Kartı unutmuş hakem. Evde unutmuş kartı.
A wall that's a movable wall, but it shouldn't be. That's good refereeing to get the wall back the required distance.
Hadi çal be.
Kimse yok mu lan? Herkes defansa toplanmış ya.
Megan Rapinoe.
Hadi be, hareket yapacaktım ya. Dur ikiye atalım da rahatlayalım biraz.
Anam ne yaptın ya?
Yoksa stres olacak takım.
Ya ne güzel kontraya kalkarken o bulacak iş miydi ya?
Now it's Rapinoe.
Güzel. Duvar yapıyoruz gençler. Güzel.
Rapinoe.
Neriman Hayriye'yi gör. Hayriye süper.
Here's Wambach.
Tekrar Neriman'a.
That's how to tackle.
Olmadı ki ama. Olmadı ki.
Ne yapıyorsun ya? Oğlum çok kötüsünüz ya.
Güzel çalım. Hop bir de bu tarafa. İçeri içeri versen.
That's the way to win the ball back.
Ya ben geri veriyorum sana, merak etme.
İçeri versen.
Alırım.
İçeri içeri içeri. Böyle mi konuştuk?
Marozsán now. And it's Mitak. Nadina Kessler.
Ah, geç kaydım.
It's looking good, this move.
Oo.
Hakem verme verme. Offside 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 offside.
Booking this.
Ama faulü verdi öncesinde.
Vallahi ha.
Topu bırakınca offside yine.
Oo, penaltı hocam hocam hocam.
Rahat offside. Hakem! Hakem offside lan!
Bu offside. Bu offside. Bu kesin offside.
Too soon.
Ha, sevinemedi bile.
Saw the opportunity, just a little too eager.
Değmese goldü.
Vallahi.
Ulan gol atamıyoruz arkadaş, görüyorsunuz ya.
<laughs>
Azmi görüyorsunuz da. Azmin zaferi yok yani.
Koş kızım. Sağ kanattan bindir.
Zaman geçirtmeyin.
That's <laughs> very comfortable for the keeper here.
Güzel güzel. Ya 1-0 olsun istemiyorum ben ya.
Ben de istemiyorum.
<laughs> Aa, topu alıp yapacaktım hareketi kızım. Yanlış yaptım.
Here's Kessler.
Allah Allah salak.
Lena Goessling.
<laughs>
Kızdırdılar beni ya.
It's a cheap piece of play to give the ball away like that.
Hop. Hop.
Well, it's a nice bit of skill, but defending well.
Hop. Bir daha.
Now it's a free kick that the referee has decided to award.
Hakem. Her şeye faul çalıyorsun ya. Üflesek faul, tıslasak faul. Her şey faul olur mu ya? Vallahi ben çok çalıyor bu hakem. Bir de kızlar kapatmayı bilmiyor.
Saugren
Saçlardan dolayı herhalde.
Al onu be artık kızım ya.
ease the pressure.
Al be canım ya.
Now to Bryan.
İlla güllü dallı şey mi yapalım burada, sürpriz şey mi yapalım ya, parti mi yapalım?
Aimed for Sasic. It's with he.
Kontrayla, üçlü kontrayla hop.
Still, as we are on the scoreline,
<laughs> Olmadı. Şeklim kime?
Bak bu kızı sevdim ama bak bu kız bayağı iyi oynuyor yani.
still time, even this late in the game, for a twist to the tail.
Seri bir.
Bak şimdi yine çalacak faulü.
Ah be ya. Yani seri dedik.
Well, that was a very well-timed tackle.
Ya niye orada hareketler yapıyorum ki? <laughs> Vur topu at kornere.
Corner
Atamıyoruz arkadaş, görüyorsunuz. Azim var. İstek var.
Amerika çok iyi Amerika.
Takım oynuyor.
Al onu direkt.
Ama hayır yok.
Good stop by the goalkeeper.
Ah!
<laughs> Bıraktı bıraktı onu, arkadaşını bıraktı.
88 minutes played here.
Yalnız enerji bayağı bitti.
One last attack.
90 geldi ya.
Can they get that late equaliser?
Hadi be.
They've been pushing for it.
Alsam onu.
Schmidt.
Ne yapıyorsunuz ya? Alın yani.
Rapinoe.
Ağlayacağım şimdi. Aa. Yerinde müdahale.
Pass not completed, really.
Oo! Oo!
Ya!
Oo!
Olmuyor ya.
<laughs> Çıkar onu! Vur dibine, gir dibine.
Judgment there to make that interception, clear the ball away.
Güzel bak. Gol atmış kadar oldun sana söyleyeyim.
Abi direklerden dönüyor ya.
Well, let's have a look at these stats. And the team
Okuttun mu, üflettin mi?
<laughs>
Oraya bir muska falan mı gömdürdün?
final result, and the final
Ne yaptın ya?
Güzel.
score is 1-0.
İstersen cezamızı hemen uygulayalım.
Hemen yiyelim.
I wanted this friendly game to get themselves going again.
Sonra da ikinci maçımıza geçelim. Ekşi eksik.
They've lost the game.
İnsanın böyle kaba kulakları şişiyor.
<laughs>
Yemin ediyorum böyle. Ay benim zaten hafiften ağrıyordu onlar.
And perhaps the result would suggest.
Hastayım galiba.
I think they were trying out one or two things out there that didn't quite come
Oh.
Sevinin
off.
Ay.
kızlar.
The manager.
Bu akşam parti var. Tamam mıyız?
Tamam.
Hemen ikinci maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci maçımızda Manchester United.
Friendly match for you today. I'm Martin Tyler, Alan Smith with me in the commentary box.
Ben Bayern'de sen.
Looking forward to describing the action for you.
Bayern Münih'te ben oldum. Robben'li, Ribery'li.
Today's game for Manchester United, and they play Bayern Munich.
Artık Mario Gomez yok. O Beşiktaş'a geldi. <laughs> Bakalım.
Alonso falan da var. Bayağı.
One of the finest players of his generation of English football, Wayne Rooney.
Bizde bir tek Rooney var eskilerden kalma.
Dikkat çeken oyuncular.
It's his
Şşt, dikkat.
Young duruyor değil mi?
appetite for the game that impresses you so much.
Ben
Ashley Young olabilir şu anda.
He never loses that
Tam takımın.
yok yok eşli değil, diğer Young genç.
hunger. It's a wonderful attribute to have.
Oh.
Robben does play.
Güzel bir bilek
It's when he doesn't play you realise
Au!
hareketiyle aldı orada.
what a hole he leaves in the team.
Yalnız futbol değişti.
You think of that Champions League
Evet.
Bir de stat da canlandı ha.
semi-final.
Old Trafford diyor herhalde.
Bayern didn't have him against Barcelona and never really got close.
Ay. Old Trafford mu olmuş?
Aynen.
Well, with the ball at his feet,
Çimler güzel.
Çok değişti. Çok seriler arkadaşlar.
today, he can be unstoppable.
Yani bayanlara göre kadınlar takım.
He's so quick and so strong.
Ah be!
This is then the Manchester United lineup.
Kadınlar takımına göre çok daha seriler.
Sergio Romero plays in goal. Morgan Schneiderlin starts with Michael Carrick in the middle.
Ya zaten FIFA oynayanlar genelde baştan bir hevesle bakacaklar. Sonra yine eski takımlara devam.
Wayne Rooney is the lone striker today.
Yani değişiklik olması güzel olmuş tabii ki.
Bayern Munich's lineup. Manuel Neuer starts in goal.
Aldı onu güzel.
Mehdi Benatia starts with Jerome Boateng in central defence.
Güzel.
Xabi Alonso plays with Arturo Vidal in the centre of the park.
Güzel. Hadi be. Orada güzel bir çalım atsam.
It's good to see them going with two strikers today.
Dadından yenmeyecekti. Dadından da. Al onu.
It was Bobby Charlton, I think, who nicknamed this ground the Theatre of Dreams.
Oo, oo, Müller.
Müller.
He certainly made a lot of his dreams and Manchester
Boyundan belli. Müller.
Ah be, faul hocam ya.
United fans' dreams come true as a player,
Attı kendini.
Vallahi kadınlar futboluna benzemez bu.
and of course has been associated with the club ever since.
Her şeye faul yok.
Yeah, and many, many entertaining, flair-filled teams have graced the surface
Hop. Güzel. Hop.
Zehir.
here, and of course the stadium's changed beyond Good booking for the
Vallahi çok iyi. Hop. Hakem.
Yok bir şey, topa ya. Topa
referee, just a free kick.
Ya topu olur mu ya?
dokundum ya.
Oyuncumu kesiyorsun.
Dokundum ya. Vallahi dokundum ya.
Vallahi ben milyon dolarlar veriyorum o topçulara.
Pardon ya. Pardon ya. Dokundum ben ya.
Para sayıyoruz yani. Boş yakmıyor onlar. İki maç oynamasa zarar yani bana. O taraftan bakmak lazım. Rooney.
Sanki yıllık 5 milyon euro veriyorsun herife de.
<laughs> Sterlin, sterlin. Daha pahalı. Daha pahalı.
Doğru, sizde öyle değil mi?
<laughs> Daha pahalı. Pound veriyorum ben onlara. Yağmur da iyi yağıyor yani. Koçum senin çizmeni mi bekleyeceğiz hadi.
And now the shot! Just needed to settle on the ball before
Organizasyon çok kötü.
Çalışılmış pozisyon.
striking the shot.
1980'lerden kalma organizasyonlar. Kalmadı artık böyle şeyler. <laughs> Daha şortların daha kısa olduğu zamanlar. Ki futboldan kalma organizasyonlar.
Mata.
Hakem!
Well, Müller.
Biçtim herifi galiba.
Artık kırıldı kırıldı.
Topa verdi. Topa verdi.
To Xabi Alonso.
<laughs> Herifi biçtim orada.
Kalkamadı yalnız herif.
It's Carrick.
Hadi be. Vallahi ben de kıracağım hakem.
Chris Smalling.
Demek ki yalanmış. Kalktı bak adam.
Dışarı güzel. Sağ kanattan bindiren kim o?
Neither side able to dwell on the clock for very long here.
Depaymış. İsmine bakarken topu bıraktım. <laughs>
Müthiş organizasyon.
Now Robben.
Hop.
Now Xabi Alonso.
Atan yönünü değiştirdiler.
Lewandowski trying to find Müller.
Çok gereksiz bir orta erken.
Well, they've wasted that crossing position, haven't they? Easily cleared.
Güzel paslar. Bırak ona. Güzel. Rahat hareketler. Sakin.
Carrick on the ball. There's good progress with this attack.
Ah.
Sakin geçse gol olur.
Oh, lost possession here.
Geçmedi gol olmadı. Klasik.
Jerome Boateng.
Ayda nasıl aldı onu ya?
Ah! Öyle pas mı atılır çocuğum ya?
Diego Costa.
Vallahi seni keseceğim, takımdan keseceğim de işte
Thomas Müller. Here's a chance
Aa!
ailem var dedim.
from midfield after that
Eve
Ne
interception.
ekmek götürmesi gerekiyor dedim.
yapıyorsun Diego Costa ya?
Oynasın dedim. Maç başı para alıyor çünkü. Oha! Hakem!
Topa topa be oğlum. Ne hakemi ya?
Ayaklarımı yerden kesiyorsun ya.
Oğlum ben topla oynuyorum ben.
Beni çok heyecanlandırıyorsun Cem.
Ben topla oynuyorum.
Ayaklarımı yerden kesiyorsun neyse.
Ben topla oynuyorum ya.
Deflected out for a throw.
Top çıktı.
Çıktı da bende.
Aa ben de. Nasıl ya, ben ne ara dokundum o topa?
Morgan Schneiderlin.
Bakalım bir orta organizasyonu yapalım. Bir kilo muz yolladım içeri.
Oh, in goes the cross.
Yok.
Mata!
Fazla göndermişiz.
Into the goalkeeper's hands.
Arkadaş 250 gram istedik.
Not really challenged the keeper then.
Yine fazla yazmışsın. Arkaya gitti çünkü top. Hop. Hakem gireceğim vallahi. Nasıl olsa faul çalmıyorsun diye uçuracağım adamları benden. Tek pas, tek pas. Güzel duvar.
Schneiderlin.
Güzel tek tek. Güzel organizasyon.
Morgan Schneiderlin.
Güzel. Aa!
Robin's foul.
Ne oldu? Faul verdi ya. Ayıptır ya.
Hemen başlayayım mı? Yok, başlamadım. Bir heyecan yaptım ama dedim sonra boş ver, gerek yok. Rahat da yere basan futbolumuzla konuşalım biz.
Ya herkes görüyor kimin daha iyi oynadığını. Bayanlar takımında da gördük.
Morgan Schneiderlin.
Yani 50 tane şut çektim. Biri kaleye girmedi ya. Okunmuş. Yemin etmiş top girmemeye.
Januzaj.
Vallahi topu çok iyi çektim ama kısmet işte, orta sahada tek başına hareketler yaparsan olacağı bu.
Thomas Müller. Chris Smalling.
Ya hakem! Ya bu herifi öldürecek misiniz siz ya?
Arturo Vidal. Januzaj.
Güzel. Hop.
It's good to know how much longer there is.
Oha! Oha!
Always several
<laughs>
Abi topa giriyoruz ya.
isolated commentating.
Topa kayıyoruz.
We've got 2 added minutes. He can cross it now.
Adamın da senin öyle hemen yere atlamayı versin.
Well, this corner to come, but it could break the game open again for them.
İçeri bakarken gittim. Kaç kişiyi peşine taktı yalnız ha. Güzel orta. Gol getirir.
Comes out with a
Getirmedi bu
Çift
punch to clear the
sefer.
yumrukla uzaklaştırdı.
danger.
Yağmur arttırdı yalnız ya. Klasik
Ya halbuki yağmursuz bir saha seçmeye çalıştım ben
Well, that's half time.
İngiliz yağmuru.
ama. Aa, maç yarı bitti.
Yarı bitti. Devam. İlk yarı futbolun
Well, we're up and running again
0-0.
meyvesini göremedik arkadaşlar.
for the second half. No change in the weather, I'm sad to say. The sky's still
Sen ne
Hadi be.
heavy and the rain still falling.
zannediyorsun kendini?
Kayıyorum vallahi.
Wayne Rooney.
<laughs> Ya yürü git, aldım o topu be.
Robben var orada. Robben var orada.
Here, looking for a cross at the end of it. Defender blocks the cross.
Vururum suratına.
O değil de Rooney ta geriye kadar koşturdum.
Well, this will be a corner for Bayern Munich.
Sir Alex.
Sir Alex Ferguson Stadium.
Well, the rain seems to be getting far worse now, but I congratulate the players.
Evimde oynuyorum ya, rahatım.
They're not complaining, they're just getting on with it.
Well, they've got no choice, have they?
Evim evim güzel evim.
But the ref having a little glance at the darkening skies, and he might have a decision to make soon.
Ne yapıyorsun? Dışarıya mı açacaksın topu?
There's another corner.
Amacım dışarıdan indirmekti.
Wayne Rooney sets himself very high standards.
Indragan yapacaktın ama olmadı. <laughs>
Hasn't quite reached them in the first 45 minutes.
Rooney.
Didn't quite have the impact I was expecting at the start, but time to remedy that.
Aa, dönmedi.
Nothing wrong with that tackle.
Dönmedi arkadaş.
In fact, it was a terrific effort.
Ya çocuğum nasıl pas? Ben bir daha defansta pas yapmıyorum ya.
Xabi Alonso could get his cross in now.
Vallahi güvenmiyorum defansıma.
There's the ball in.
Ve her şey korner
Done well, the defender, to
5.
yani.
stop that cross.
korner falan oldu. 100 tane korner
Aynen.
Corner,
kullandım ben.
5 korner bir penaltı hadi.
Bayern Munich.
3 değil yalnız. Yeni kurallara göre 5 arkadaşlar.
Yok arkadaş, ben niye top çıkaramıyorum lan?
Aa, faul var.
Çıkarın şu topu, şişirin şu topu. Girin dibine. Tamam yeter artık. Hükümranlığı bitti. Kır kır kır. Bir kırmadan o kalmıştı. Zaten taktik belli. Baştan sakatlayıp. Ah be, oraya bir geçse var ya.
Ne oldu? Ya yine mi faul?
Her şeye faul. Hop.
Tutuyor hocam, bak görüyorsun. Almışız topu.
<laughs> Ne tutması, konuşuyoruz oradaki. İki kelam laf edelim.
Adamı tuttu ya resmen, gördünüz değil mi arkadaşlar?
<laughs> Ya 40 yıldır görmüyoruz arkadaşımızı. Oraya değil oraya, ne biçim bir pas ya.
Kırmızı.
<laughs>
Hocam.
Hakem hiçbir şey yok hakem ya. Ulan yarım saat herif faul yaptı, kırdı, hastanelik etti, bıraktı.
Ama ben topa müdahale hep. Bende topa var. Sen de direkt adama böyle insanlık suçu istedin ya.
Ya adamım adamı yok işte.
Soykırım yaptı adam orada.
Ben atıyorum golümü kardeşim, yeter.
Ay ay ay, alın al al ya.
Aldığım anda atarım.
Alın al. Ay, kötü pozisyon bu.
Rooney ile buluştursam topu.
Bu ne abi ya? Topu tutun lan. Ben çok heyecanlı oynuyorum.
Gir ona. Ah, boşta kaldı o. Lan boşa düşme o kadar.
Of. Olsaydı çok güzel.
Güzel yere düşündün de. Şu top bana bir geçse. Yüzde kaç oynadın acaba? Çok merak ediyorum. Topa dokunamadım daha ya.
Faul var. Var ya faul.
Sen verdin, yaptın.
Ben mi yaptım? Hadi canım ya.
<laughs> Oğlum bayağı.
Adamı geçtim ben ya. Nasıl yaptım?
Sen faullü oynuyorsun. <laughs>
Ay, çok yerinde bir müdahale geldi. Kademede.
Kimdi o kademedeki? <laughs> Kademede Manchester United'la
Oo.
iyi defans oyuncusu. Hop. Oha! Oha!
Aa!
<laughs>
Aa! Aa! Olmuyor arkadaşlar, görüyorsunuz ya. Böyle bir şey var mı ya? Oğlum ya oraya kalas koysaydım atardı onu ya.
Yalnız Manchester çok kötüymüş.
Tomruğu koysan atardı ya.
Ben bunu söylerim, bunu bilirim. Baksana.
Bayern de çok iyi de son vuruş yok takımda. Ayda toplar geçmiyor ya, bu çok zor oldu.
Eyvallah.
Kendi adamına doğru.
Gol var diye kenara bıraktım.
<laughs> Fair play diyorsun yani.
<laughs> Fair play. Aynen.
Aa, ne oldu?
Maç bitti. İstersen devam edelim.
Ya bir altın gol yapalım ya. Ay, klasik dedik.
Ha, yan.
Neyse, gol atan kazansın o zaman, öyle diyelim.
Sen tamam.
Ability as we go into extra time.
<laughs> Ya iki oynatmıyorsun ha. Tamam yeter, bu kadar eğlendik o zaman.
Ay ne yapıyorsunuz oğlum ya? Adamın ayağına pas veriyorsunuz ya.
Opportunity now.
<laughs>
Rooney! Still a chance in there off the goalkeeper.
Delirdim orada. Ya yalnız gol olsa süper olacaktı.
Evet böyle bedava goller at zaten sen. Bedava bedava goller at hep.
<laughs>
Really trying to
To somebody to pick out the hole, create the pass,
Hop.
Hayda.
create the goal.
Üf.
Ah be, geçti gol be.
Oğlum ne yapıyorsunuz bunlar? Ne? Sen arada ne yaptın? Bir şey oldu.
Ah!
hard,
Çocuklar, çocuklar
Bir şey oldu takıma ya.
Put them into the lead.
yapmayın. Yok ya, sana bir 90 dakika ben zaman tanımıştım. O yüzden takım olarak yani öyle bir anlaşmıştık.
Ha.
Ev sahibi olarak misafirperverlik babında.
Cut out that pass.
Sonuçta deplasmana gelmişsin.
That's another foul. He has been booked.
Ne oluyor ya?
Hakem ayıp ama ya.
Hocam ne oluyor ya? Sana ayıptır ya.
İlk yarı bitti.
Minute to play of added time.
Yok bitmemiş. Bir dakika uzatma verdi.
Field to get them on the ball.
Aa.
Manchester United chance.
Oo! Yerinde müdahale açtı. Doğru yerde. Heyecanlandı.
Vallahi çok güzel plase bıraktım oraya ama. Ya da ben bir tane atayım en iyisi.
Hayır ya.
He's coming forward with some danger.
İkimiz yeriz yersek. Ben ama yenmem lazım.
Here's Rooney.
Vur be! Vur be! Geçmedi. Nasıl geçmedi o ya?
Has had one of those games that overpowered every.
<laughs> Nasıl geçmedi o ya? Aslında değişiklik yapmamız lazım, yoksa topu bile atamıyorlar doğru düzgün.
Challenge from Lar.
Aa, delirdim ben artık. Aa, bitti ya.
Well, the pressure all on the
Bitti ya.
Berabere bitti.
penalty takers now because
Neyse.
Bu maç
Dostluk kazansın.
decide this game via the penalty shootout.
böyle bitemez.
Hemen birer tane atalım bence. Çünkü gol atamamak büyük suç.
Evet ya bu nedir arkadaş, böyle oyun yani sinir stres sahibi yapar bu oyun insanı ya.
Fena fena goller kaçırdık.
3 tane <laughs> aldım yalnız ben de gaza gelip şöyle bir tane.
Oo.
Bak en ekşileri şunlar. Şu sarılar çok fazla ekşi yani baya insanın böyle ağzını mahvedebilecek kadar ekşi, onlardan yiyeceğim ben.
Ben ilk defa yiyorum arkadaşlar.
Ay, ay.
Ah, arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle Oyun Delisi kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.
Aa.
Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere diyorum.
Aa.
Nasıl?
Bayağı ekşi ya, ağzım mahvoldu.
<laughs> Hoşçakalın.
Hoşça kalın hadi. Hoşça kalın.